Herkese merhabalar. EntreCom Podcast'in otuzuncu, otuz sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu bölümde çok değerli bir girişimci, çok değerli bir hocamızı konuk edeceğiz. Ee, Yusuf Yeşil, kendisi Yeşil Science'ın kurucusu ve çok çok değerli projeleri var. Ve, e, koronavirüs günlerinde de yepyeni bir ürün ve hizmetle aslında insanlara faydalı olmaya devam ediyorlar. Onun hikayesini dinleyeceğiz. Hocam hoş geldin öncelikle.
Merhabalar, merhabalar Enis. Teşekkür ederim bu podcast serisinde beni de davet ettiğin, e, projemizi anlatmak için.
Nasıl, nasılsın? Aa, çok memnun olduk.
E, çok teşekkür ederim.
Nasılsın abi, iyi misin?
Siz nasılsınız? İyi, iyi.
Valla ben de iyiyim. Ee, işte dört koldan insanlara nasıl faydalı olabiliriz, bu süreci nasıl daha minimize, hani sorunları minimize edebiliriz diye uğraşıyoruz. Her şey...
İçeriklerinizi takip ediyorum. Gerçekten çok başarılı.
Sevindim.
Özellikle e, koronavirüs günlerinde e, hizmetlerinde ücretsiz veya indirim yapan girişimleri listediğiniz liste bence çok faydalıydı.
Hı hı. Bakalım yeni bir kafamızda bir şeyler daha var.
Size sağlık.
Yakın zamanda duyuracağız inşallah. Ee, şeye de çok teşekkür ederim. Hani iki üç saat önce yazdım ben sana. Bir an önce hani çok hızlı aksiyon aldık.
<laughs>
Şu an hemen çekiyoruz yayınımızı.
İşte girişimciliğin şeyi bu.
Ee, aynen öyle. Aynen öyle. Hızlı aksiyon.
<laughs>
Abi istersen çok kısa Yusuf Yeşil kimdir? Bir kendini tanıtarak başla. Sonra e, asıl konularımıza ilerleyelim.
Tabii. Tabii. Ee, ben İstanbul Tıp Fakültesi'nde tıbbi biyokimyada asistan doktorum. Yani namı değer diğer ismiyle Çapa. Ee, yine Çapa mezunuyum, tıp doktoruyum. Ee, aynı zamanda uzun yıllardır teknolojiye ilgili biriyim. Ee, ve yaklaşık dört beş senedir, beş sene oluyor, Ee, Yeşil Science isimli girişimi yönetiyorum. Ee, Yeşil Science olarak da biz e, büyük bir ekibiz. E, yaklaşık şu an yirmi kişiyiz ve e, tıp fakültesi, bilgisayar mühendisi, endüstri mühendisi, eczacılık çok farklı alanlardan e, ekip arkadaşlarımız var ve bu çalışmaları ekip, ekiple birlikte yapıyoruz. E, Yeşil Science olarak dört beş senelik bir geçmişimiz var ve özellikle ilgilendiğimiz alanlar tıp teknolojileri ve özellikle mobil sağlık uygulamaları. Yani direkt hastanın veya kullanıcının kullanabileceği, sağlığı hakkında analiz yapabileceği veya görüntülemeler kullanabileceği mobil uygulamalar geliştiriyoruz.
Aha.
Bu alanda yürüttüğümüz farklı projeler var.
Süper.
Fulya, Mandarin gibi, e, Augmentify gibi farklı farklı projelerimiz var.
Hı hı.
E, onlar da dileyenler web sitesinde bulabilir. Çok fazla detaya girmek istemiyorum ama asıl biz odaklandığımız teknolojiler e, yapay zeka ve artırılmış gerçekliği, mobil sağlığa, mobil uygulamalar nasıl çevirebiliriz?
Aynen.
E, onun üzerine konuşup e, konuş.
Çok kısa şeyi de eklemeni isteyeceğim abi. Çünkü o da ilham verici bir hikaye. Yani sen bir yandan doktorluk yapıyorsun, bir yandan girişimcilik yapıyorsun. İşte ekip arkadaşlarınla işte akşam buluşuyorsun genelde ofis saatlerinde.
Evet, evet. <laughs> Evet, evet.
Hani o çok güzel, ilginç bir case aslında.
Evet, evet.
Farklı bir durum.
Evet, evet. Yani şey yapıyoruz.
Biraz çok kısa ondan da bahsedebilirsen sonra korona tarafına geçelim.
Tabii şey yani bizim toplantılarımız akşam oluyordu fiziksel olarak eskiden.
Hı hı.
Fiziksel olarak toplanıyorduk. Yaklaşık haftada üç dört toplantı yapıyorduk birlikte. Diğer çalışmalarımızın hepsini zaten remote olarak yürütüyorduk.
Hı hı.
Agile hatta çalışıyorduk, Agile proje yönetim sistemlerini. Hatta Agile'i kendimize uydurmuştuk biraz daha. Yani fiziksel yarı online'a.
Hı hı.
Şimdi e, koronavirüs dolayısıyla, salgın dolayısıyla tamamen online'a geçtik. E, o yüzden geçişimiz de aslında zor olmadı. Çünkü zaten e, çoğunluk olarak evet remote çalışan bir e, girişimdik.
Alışkındınız.
E, bir yandan hekimlik, bir yandan e, girişimcilik veya diğer arkadaşlardan da öğrenci olanlar var, mezun olanlar var. E, o yüzden ikisi birlikte gittiği için e, akşamları toplanıyorduk.
Hı hı.
E, aynı zamanda bizim şey misyonumuz da var. Yani e, sağlık alanında teknolojiyi bir araya getiren böyle e, bu kadar deep tech çalışan çok fazla girişim yok. E, e, bu alanda bir farkındalık yaratma ve bu alanda istekli birçok insan da var.
Hı hı.
Onu da biliyorum. E, o insanlarla bir araya gelecek çeşitli etkinlikler düzenliyoruz Digital Core ve Society ile birlikte. O anda öyle bir misyonumuz da var.
Hı hı.
Yani gerçekten bu anda çalışanlarla birlikte hem işbirliği hem de e, network'ü arttırmak için e, çabalıyoruz. Bakalım, umarım çok daha güzel işler yaparız zamanla.
Süper abi. Ee, o zaman yavaş yavaş bu e, yaklaşık işte aktif olarak on on beş gün Türkiye'ninki, dünyanın belki üç dört ayı buldu. Hani koronavirüsün yarattığı birçok e, e, olumsuz durum var.
Hı hı.
İşte ekonomi, iş dünyası bunun önde gelen şeylerinden bir tanesi. Ee, bu, bu konudan hem biraz kendinden de bahset. Hani bireysel olarak nasıl etkilendi? Bir yandan doktorluk tarafı da var çünkü. Sonra da şeye geçelim.
Hı hı.
Hani Yeşil Science bundan nasıl etkilendi? Az önce şeyi söyledin aslında. Hani biz zaten online alışmaya, çalışmaya alıştığımız için çok zor olmadı bizim için diye. Burada şeyi de ekleyerek anlatabilirsin. Ee, şu an herkesin derdi, hani hiç uzaktan çalışma insanlar zorlanıyor. Hani sizin bugüne kadar öğrendiğiniz şeyler illaki vardır uzaktan çalışmadaki metodoloji konusunda.
Hı hı.
Böyle girişimcilere üç dört tane daha tavsiye vererek e, burayı bağlarsan sonra hızlı bir şekilde CoronaCheck ürününe geçelim.
Hı hı. Hı hı. Şöyle, e, yani benim bireysel olarak etkilenmem, ben biyokimya e, uzmanlık öğrencisiyim. E, laboratuvar kısmında e, çalıştığımız bazı testler var. E, polikliniklerin azalmasıyla birlikte onlarda azalma mevcut ama e, bir yandan da çok yoğun bir şekilde e, koronavirüs e, şüphesi olan hastalar başvuruyor hastanenin acil bölümüne. O yüzden e, acil durumunda, acil bölümünde görevlendireceğiz büyük ihtimalle hekim, birer hekim olarak.
Hı
O yüzden bir, bir taraftan o taraftan çok yoğun bir e, iş yükü bekliyor.
hı.
E, bir taraftan girişimcilik, yani bunu yürütmek e, bir bakıma zor olsa da bir bakımdan da aslında direkt problemlerin çıktığı, problemlerin yaşandığı e, sahada gözlem yapma e, imkanı olacak.
Kesinlikle.
O yüzden aslında bir yandan da e, şey düşünüyorum, yani eğer e, böyle bir yoğunlukta e, diğer girişimciler için e, sahayı gözlemleyemeyen, asıl problemleri dışarıdan e, fark edebilenler için belki de bu problemleri aktarma ihtimalimiz olacak.
Kesinlikle. Ya senin oradaki misyonu çok değerli abi. Ya dışarıdaki insanlar bir şekilde bir proje yapmaya çalışıyor ama yani senin kadar böyle içi işin içinde olan çok fazla insan yok.
Evet, yani ama içerideki
Hani o yüzden senin birçok şeyi aktarabilmen lazım ki insanların aynen öyle.
evet. Evet, evet, amacım da o zaten.
Çok da güzel yapıyorsun.
Yani bizim yapmamıza, illaki bizim yapmamıza gerek yok. Bunu herkes yapabilsin ve oradaki problemleri e, direkt sahada görebilmek daha e, doğru oluyor.
Kesinlikle.
Bakalım yani ilerleyen günler ne gösterecek ama büyük ihtimalle böyle bir e, durum bekliyor.
Süper.
E, bir yan, evet, bir yandan Yeşil Science olarak da biz e, Agile, Agile'ı biraz daha farklı kendimize e, modifiye etmiştik zaten zamanında.
Biraz uzaktan çalışma tarafına girelim.
E, toplantılarımızda ortak çalışacağımız şeyleri ve e, P B I'leri çıkartıyorduk.
Hı hı.
Ama mesela Agile'da Daily Scrum dediğimiz bir kavram var. Her gün update etmek e, üzerine. Mesela biz onu tamamen online WhatsApp üzerinden yapıyorduk.
Hı hı.
E, o yüzden e, yine diğer girişimciler e, Agile'ı e, sadece boardları fiziksel olarak düşünmesin. Yani board dediğimiz şey işte tahtada bir Agile tablosu olur. Oraya işte herkes görevini, P B I'lerini veya onunla ilgili gelişmeleri yazar. Biz bunu Drive üzerinden yapıyorduk zaten. Yani Drive'ı bir nevi bir kara tahta gibi, bir tab- tahta gibi, fiziksel bir tahta gibi kullanıyorduk.
Hı hı.
Ee, bu konuda şey yani daha önce hiç paylaşmadık ama e, destek olmak için eğer e, girişimciler varsa Agile'ı online'da götürmeye çalışan, e, bu andaki tool'lar benim bildiğim kadarıyla çok pahalı, e, free tool'lar da kullanışsız oluyor biraz.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden biz Drive üzerinde yaptık. Bu spreadsheet'i paylaşabilirim dileyenlerle.
Vay süper. Abi bu çok değerli olabilir.
Evet. Evet, evet, yani ben hiç aklıma gelmemişti. Şimdi konuşurken aklıma geldi. Aslında bizim kullandığımız, oturttuğumuz bir sistem var.
Ee, şey yapabiliriz burada. Burada şöyle yapabiliriz. Hani public bir şekilde açmayı düşünürsen. Neyse bunu sonra konuşalım ya. Bitince konuşuruz, tamam.
<laughs> Olur olur. Ya ama yani bunu açabiliriz çok rahat. Ee, bizim kendi şeylerimizi çıkartarak, özel bilgilerimizi çıkartarak paylaşırız bunu.
Tamam, o zaman bizim o indirimli fırsatlar kısmında çok güzel bir yere koyarız insanların faydalanması için.
Olur olur. Yani mutlaka faydalı faydalanan çıkar diye umuyorum.
Süper. Süper. Kesinlikle.
Ee, biz orada zaten şey yani orada P B I'leri belirliyoruz.
Hı hı.
Yani şu anki sistemimizde biz her haftanın başında P B I'leri belirliyoruz. Her ürünle ilgili ana başlıkları, hedeflerimizi belirliyoruz.
Hı hı.
Sonrasında herkesin alt ekibine göre, background'ına göre e, testlere ayırıp e, buna da belli saatler veriyoruz ve bu saatleri hafta içerisinde e, bitirmeyi amaçlıyoruz. Bunun için haftada üç kez bir araya geliyoruz video görüşmeyle. E, video görüşmeyle toplantı yapıp sonrasında Discord üzerinden çalışıyoruz. E, gerektiğinde sesli kanalları kullanarak.
Hı hı.
E, şu anlık böyle çalışıyoruz. Yani dediğim gibi bizim aslında fiziksel olarak bir araya geldiğimiz günleri biz online Zoom'a aktarmış olduk. Görüntülü görüşme üzerine aktarmış olduk.
Süper.
E, görüntülü görüşme de tabii belli bir süreye kadar toplantı mantıklı. Sürekli konuşmak olmaz. Yani sürekli görüntülü bir e, görüşmeyle çalışma mümkün değil.
Hı hı.
O yüzden e, belli bir toplantı yapıp bir brief e, update edip e, ekip birbirine sonrasında Discord üzerinden herkes istediğinde birbirine e, konuşabilecek, e, toplantı ayarlayabilecek şekilde Discord üzerinden açık bir şekilde herkes kendi çalışmasını yapıyor.
Kesinlikle. Süper.
Ee, burada da şey önemli.
Bu Hı hı.
Online çalışmada bence en önemli kısımlardan biri K P I'ler. Yani doğru hedeflerle birlikte, ölçülebilir hedeflerle birlikte e, çalışırlarsa bu süreci daha iyi yöneteceklerini düşünüyorum. Çünkü insanları motive etmesi için belli bir amacının olması lazım. O amaç bir araya gel, e, gelmişken biraz daha net olabilirken e, uzakta kaldığında fiziksel olarak e, amaçlar biraz daha kopulabiliyor.
Hı hı.
O yüzden bu amaçları net belirlemek faydalı olur.
Kesinlikle. Süper abi. Ee, buradan yavaş yavaş aslında asıl konumuza girelim. Ee, CoronaCheck ürününe gelelim. Ben şu hikayeyle almanı istiyorum. Şu an ekiple normal bir iş yükünüz var. Ee, Ve önünüzde hedefleriniz var.
Hı hı.
İşte bir anda koronavirüs durumu geliyor ve siz oturup düşünüyorsunuz, böyle bir ürün yapmaya karar veriyorsunuz. O süreci biraz anlatabilir misin?
Evet.
Nasıl gelişti?
Ya şöyle, biz aslında çok yakından takip ediyorduk ve bu süreç aslında Türkiye'de çok fazla koronavirüsle, yani Çin'deki gelişmeler takip edilirken biz bunlara başlamıştık.
Hı hı.
İşte o zamanlar oturuyoruz, şey yapıyoruz, sürekli W H O'nun guide'larına bakıyoruz, neler önermiş veya o zamanlar yeni yeni şey çıkıyordu. Yani hangi semptomların daha fazla görüldüğü bilgileri daha yeni çıkıyordu.
Hı hı.
O zaman dedik ki yani hatta Sağlık Bakanlığı şey demişti, <coughs> darlığı, öksürük ve ateş de en önemli bulgulardandır falan. Böyle artık önemsenmeye başlamıştı bazı semptomlar. O zaman dedik ki yani bu semptomlar üzerinden madem insanlar bu kadar şey, e, bu kadar fazla sağlık sistemine yükleniyor, e, biz bir ön bir analiz yapıp insanları sağlık sistemine biraz daha uzak tutma, yani şey olanları, gerçekten ihtiyaç duymayanları e, biraz daha bu semptomlar üzerine ayrıca bir e, destek verebilir miyiz diye düşündük.
Hı hı. Hı hı.
Sonra aklıma işte bunu ekibe paylaştım. Ekiple dedim ki böyle böyle bir şey yapsak nasıl olur dedim. Sonra bir anda e, hızlıca bir günde şeyi e, çıkardık. Algoritmanın altyapısını çıkardık. Sonra dedik ki e, bu çok hızlı bir süreç ve yavaş yavaş o zamanlar Avrupa'da yayılmaya başlıyordu.
Süper.
Dedik ki bir hafta süremiz var. Bir hafta içerisinde bunu bitirmemiz lazım. Yani hedef koyduk kendimize.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Teknolojimiz belliydi. Kimin ne yapacağı, ne edeceği e, belliydi. Yaklaşık bir yedi sekiz kişilik bir alt ekip kurduk. E, bu alt ekiple birlikte çalışmaya başladık. E, bir yandan e, mobil uygulamanın tasarımları, bir yandan e, bilimsel algoritmanın doğruluğunu sağlamaya çalışıyoruz.
Hı
E, bir yandan arkadaş e, çıkan tasarımı fronta e, yazmaya başladı. E, bir yandan Unity tarafına, bir de hem e, native bir e, uygulama hem de artırılmış gerçek destekli bir oyun aslında. Yani bir nevi oyun motoruyla yazılmış bir uygulama.
hı.
İki uygulama birden çıkardık bir de.
Hı hı.
E, ve artırılmış gerçekte bir oyun geliştirmek de, yani bir uygulama geliştirmek de çok kolay bir şey değil.
Tabii.
E, bayağı orada e, modelleri çıkardık, üç D modelleri. Sonra o modeller üzerinde modifikasyonlar yaptık, texture'ları atadık derken e, arttırılmış gerçek tarafında işte neler yapsak falan derken ya bir, bir hafta içerisinde tüm bu süreçleri e, bitirdik.
Hı hı.
E, uygulamaya çıkardıktan sonra, yani bitirdikten sonra e, bitirmeye yakın şey haberlerini okuyorduk. E, Google Store, hatta işte e, ilk başladığımız zamanlarda şey yazdık. Yani başka hangi uygulamalar var diye Play Store'a coronavirus yazdık. Bir şey yok.
Aha.
Hiçbir sonuç dönmüyor. Ondan sonra ertesi gün şüphelendik. Ee, bir baktık, baktık şöyle bir webde aramalara. Play Store coronavirus ile ilgili search termleri kısıtlıyor. E, aramaları kısıtlıyor diye. E, neyse dedik. Sonra e, bizim çıkarmaya yakın şey haberlerini görüyorduk zaten. Yani sağlık kuruluşları dışında e, Play Store ve e, App Store çok fazla diğer uygulamalar, diğer geliştiricilerin uygulamalarına onay vermiyor diye.
Hı hı.
Sonra e, bu yüzden biraz da aslında şeydik yani e, çıkıp çıkmayacağının şüphesi oluştu bize ve e, B C planlarını oluşturmaya başladık. İşte çıkmazsa ne yaparız, öyle yaparız, şöyle yaparız. E, Gönderdik uygulamayı hem Android'e hem Apple'a.
Aha.
Oradan ikisinden de red geldi ve red gerekçelerinde e, devlet sağlık kuruluşları dışında e, hiçbir uygulamayı kabul etmediklerini söylüyordu.
Aha.
E, sonra nasıl yapabiliriz dedik. E, dedik Sağlık Bakanlığı ile görüşelim. Sağlık Bakanlığı'ndan e, bir üst düzey yetkiliyle görüştük. E, ve onların da aslında böyle bir projeleri varmış.
Hı hı.
E, mobil uygulama olarak değil, web olarak ki yakında yakın zamanda çık, e, çıktı web sitesinde. E, Korona, korona önlem e, nokta sağlık nokta com sanırım ismi web sitesinin.
Aha.
E, böyle bir uygulama çıktı. Sonra dedik o zaman tek seçenek web sitesine dönüştürmek kaldı. Ee, web sitesinde iki, iki adet web sayfamız vardı zaten. O web sayfaların içine native geliştirdiğimiz uygulamayı gömdük. Ee, diğer artırılmış gerçeklik uygulamasını webde çalıştıramadığımız için de onu da üç D bir şekilde gömdük.
Hı.
Ee, üç D görüntüleyiciyle birlikte aslında bizim orada sahnelerimizde artırılmış gerçek sahnelerinde şey vardı. Yani üç D olarak virüsü gerçek ortamın üzerinde görebiliyordunuz. Hatta e, demo kısmında, beta kısmında yolladığımız arkadaşlar, test ettirdiğimiz arkadaşlar gerçek sanıyordu virüsü. <laughs> Yani gerçekten orada virüs var zannediyor. Nasıl yani siz burada virüs olup olmadığını mı tespit ediyorsunuz? O yüzden oraya hatta şey koymuştuk yani buradaki şeyler, objelerin hiçbiri gerçek değildir.
Aha.
Tamamen <laughs> sanaldır diye.
Çok iyi.
Yani,
Abi şimdi şöyle, e, ben birkaç tane not aldım. Oradan e, hani benim dikkatimi çeken.
tabii.
Mesela ilk başta sen dedin ki bir alt ekip oluşturduk bunu yaparken.
Hı hı.
E, şimdi burada şey kararı çok önemli. Şimdi bu insanların normalde yaptıkları işler var.
Hı hı.
E, ve sen diyorsun ki hani bu projeye yo- yoğunluk vermemiz gerekiyor. Ve buradan altı yedi kişi işte tasarımı ayrı, mobil uygulaması ayrı, işte pazarlaması apayrı. Bunları böyle bölüyorsun, artık siz bu projedesiniz diye bir karar alınıyor. Mesela diğer taraftaki işleri tamamen bırakıp buraya mı yöneldiler, yoksa o aradaki bu task atamaları nasıl karar verdiniz? Çünkü şunu çok iyi biliyorum ben.
Hepsiyle ekledik. Evet. Evet.
Ee, girişimciler ya ürününü pivotlamaya çalışıyor ya yeni projeler üretmeye çalışıyor şu an. Yani o yüzden buradaki bilgiler çok önemli.
Şöyle yani biz bu ekibi kurduğumuzda e, bir dedik bir hafta boyunca buna fokuslanacağız.
Aha.
Diğer tüm projeleri biraz daha beklemeye aldık. Yani oradaki diğer testlerin çoğunu bekleme tarafına aldık ve buna yoğunlaştık.
Aha.
E, şu an çıktıktan sonra da e, yine geliştirmesi devam edecek ama daha sakin bir şekilde. Şimdi diğerlerine tekrar biraz daha yavaş yavaş e, live almaya başladık.
Hmm.
Yani o süreçte o, e, anlık ve hızlı davranması gereken süreç olduğu için diğerlerinin bir kısmını e, beklemeye aldık. Anca o şekilde bunu yapabildik. Ama şöyle bir avantajımız vardı. Yani e, sağlık alanında bir uygulama yapabilmek e, bir teknoloji firmasının da, saf teknoloji firmasının da yapabileceği bir şey ama e, saf teknoloji firmaları genelde danışmanlarla, işte üniversitelerin hocalarla falan çalışıyorlar.
Evet.
Yani böyle bir durumda birlikte çalışabilmek, böyle bir şeye karar verebilmek, hayata geçirebilmek çok kısa sürede olmuyor. O yüzden avantajımız oydu. Yani zaten içinde sağlık ekibi olan, bilimsel ekibimiz olan bir ekip olduğumuz için çok hızlı e, başlayıp çok hızlı bitirebildik. Öyle bir avantajımız oldu.
Süper.
Bu şey tarafı sence doğru bir uygulama mı abi? Dedin ya işte App Store, Google Play bunu kabul etmiyor diye. Ee, doğru mu sence bu yaptıkları?
Yani ya şöyle kendi açılarından doğru. E, baktıklarında şey diye düşünüyorlar. Yani biz kimin ne yaptığını çok fazla bilemeyiz.
Hı hı.
E, kendi açılarından doğru ama çok büyük bir şeyi de engelliyorlar.
Hı hı.
E, kullanım aracını da engelliyorlar. E, sonuçta e, acil bir durum ve gerçekten hassas bir durum. E, insanları doğru bilgilendirmek önemli. Ama e, burada biraz daha e, kişisel, yani kişisel bakmıyorlar çok fazla. Hangi geliştiricinin nasıl bir background'da olduğunu, ne yaptığına çok fazla bakmıyorlar. Genel olarak şey düşünüyor, yani hiçbir geliştirici kabul etmiyoruz. Yani bu çok jenerik bir ifade oluyor. Biraz daha kolaya kaçıyorlar. Ama onlar da kendilerince haklı. E, ama ben bunun çok fazla bu şekilde süreceğini zannetmiyorum. Yani illaki e, biraz daha
Daha da daha da kötüleşirse zaten artık şeye gider yani. Bir, birileri bir şeyleri çözsün de e, toparlayalıma gidebilir konu.
yani yapamazsın ki kısıtlayarak sürekli. E, belli bir yerden sonra mecburen açmak zorunda kalacak onlar da. Çünkü e, inovasyonun e, burada getireceği birçok fırsat olabilir.
Yani çözüm için belki bir heyet oluşturulabilir ya da bir algoritma oluşturulabilir. Hani bu projenin uygunluğuyla ilgili.
Yani şey yapabilirler, çok rahat, evet, çok çok rahat sağlıkçı tarafından e, danışman alabilirler.
Aha.
Eğer bilgilerin güvenilirliğini konusunda problem yaşıyorlarsa e, gelen uygulamayı incelerken onunla birlikte e, inceleyebilirler.
Hı hı.
Ama toptan yasaklamak çok mantıklı bir şey olarak gelmiyor.
Aha. Bence de. Bir şey.
Yani insanları başka yerlere yöneltiyor tabii. Yani o zaman diyor ki geliştiriciler de A P K olarak yayınlayan ya da işte web sitesinde yayınlayan.
Hı hı.
E, bir şekilde kullanıcıya ulaşıyorsunuz ama bunun daha doğru yoldan ulaşması daha mantıklı.
Kesinlikle. Abi de şey konusu var. Ee, şimdi mesela biz EntreCom tarafında da onu biraz yaşadık. Hani biz bir proje geliştirdik koronavirüs odağında. Ama mesela insanlardan biz şeye de katıldık bu arada. Koronaton duymuşsundur.
Hı hı. Hı hı.
Ee, orada bizim iki, ekibimizden iki arkadaş orada yarışmacı olarak da katıldı. İşte bugün beşte sonuçlar açıklanacak bakalım. Ee, birkaç yorum şeydi mesela. Tamam siz bir girişimcilik platformusunuz. Hani bu ürün tam olarak nereye konumlanacak? İşte tam olarak nasıl ifade edeceksiniz gibi bildir-, geri bildirimler çok fazlaydı. Belki siz o kadar yaşamayacaksınız ama sen işte Yeşil Science'ın e, yanında nasıl konumlamayı düşünüyorsun?
Hı hı.
Ya da girişimciler böyle kendi alanında ya da birazcık daha farklı bir alanda ürün yaptıklarında nasıl konumlayabilirler bu süreçlerde?
Öyle dediğin gibi ilk başta konuşmuştuk. Pivot etmek çok önemli. Bir girişimcinin en büyük gücünden biri bence hızlı pivot edebilmesi zaten.
Aha.
Şimdi biz bu uygulamayı geliştirdik, yayınladık. Şimdi gelecek planda e, sayfaların içeriğini arttırma ve özellikle üç D kısımda e, içeriklerin sayısını arttırmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
İşte el dezenfeksiyonu, dezenfeksiyonuyla ilgili bir üç D sahne e, veya virüsün yayılımıyla ilgili yine artırmış gerçeklikte olan sahneleri üç D'ye aktarıp biraz zenginleştirmek istiyoruz.
Hı hı.
E, Bir yandan da e, bizim zaten Fulya isimli bir e, ürünümüz var. E, Alt planı, arka planı, yapay zekası e, ve tüm her şeyi hazır olan bir ürünümüz var.
Hı hı.
E, ileride çok doğal bir şekilde koronavirüs de bir süre sonra artık azalacak ve normal rutin hayatımıza döneceğiz.
Evet. Aha.
E, o rutin hayatımıza döndüğümüzde bizim çok rahat bir şekilde buradaki know-how'ımızı, birikimimizi e, Flu A I'nin içine aktarabilme imkanımız olacak.
Fulya neydi abi tam olarak?
E, Flu A I'da biz aslında e, bakteriyel ve viral tonsilofaranjit, yani bizim boğaz enfeksiyonumuzun e, bakteriyel mi viral, viral mi olduğunu boğaz fotoğrafınız ve şikayetleriniz üzerinden anlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani boğazınızın fotoğrafını gönderiyorsunuz uygulama üzerinden. E, şikayetlerinizi giriyorsunuz ve size boğaz boğazınızın bakteriyel mi yoksa viral bir etken tarafından enfekte olduğunu söylüyoruz. Bu da antibiyotik kullanımı için çok önemli. Yani eğer viralse antibiyotik kullanımı gerekmiyor ama bakteriyelse antibiyotik kullanması gerekebilir kişinin.
Hı hı. Süper.
O yüzden bu ayrımı sağladığımız bir şeydi.
Hı hı.
Aslında baktığınızda e, belki de Flu A I'da e, çıkmış olsaydık ve belli bir e, zaman geçseydi belki de e, CoronaCheck'i onun için implement etme imkanımız olacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu anlık e, büyük ihtimalle e, Flu A I çıktıktan sonra CoronaCheck'teki bizim algoritmamızı veya diğer özellikleri e, Flu A I'nin içine aktarmış oluruz diye düşünüyorum.
Hı hı. Süper. Ee, bu söylediğinden şu, şu şöyle güzel bir şey çıkıyor. İşte sen yeni bir ürün yaptın, işte CoronaCheck diye. Diyorsun ki zaten bunu hepimiz öngörüyoruz. Hani koronavirüs bittikten sonra aslında buradaki e, ilgi azalacak ama sen diyorsun ki ben oradaki bilgi birikimi ya da orada öğrendiklerimi zaten başka bir projede kullanacağım.
Tabii tabii.
Yani girişimcilerin...
Tabii tabii. Yani belli bir süre sonra evet, yani bu sonuçta şey değil.
Aha.
Çok uzun süre e, hep böyle kalacak bir durum değil.
Hı hı.
E, bu acil ve e, geçici bir durum.
Hı hı.
Yani ne kadar geçici olduğunu, ne kadar süreceğini bilmiyoruz ama sonuçta bir süre sonra bitecek.
Ya burada şey önemli bence, girişimcilere mesaj olarak şu verilebilir. Ee, yani bu süreçte e, diyelim ki işte ürün ve hizmetleriniz artık eskisi kadar önemli değil. Yani koronavirüsten öncesine baktığımızda e, ve bir şeyler geliştirmek için ekip olarak zamanınız var. Hani bu noktada bu yapacağım iş benim işe ne kadar faydalı olur ya diye çok fazla düşünmeden bence bir şeyleri üretip en kötü ihtimalle orası çok verimli olmasa bile, yarın öbür gün çok kullanılmasa bile oradan edindiğiniz bilgi ve tecrübeleri de olabilir, teknik bilgileri de olabilir, deneyimleri tamamen kendi projenize tekrardan e, döndürüp kullanabilirsiniz. Yusuf Hoca'nın da dediği gibi.
Evet, bir de şey var.
Aha.
Evet, yani bir de şey var yani şu şu an bu durumda iş planı yapmak, ne bileyim işte e, marketing stratejisi belirlemek çok mümkün değil. Yani bu çok şey bir durum.
Evet. Kesinlikle.
Ve e, birçok şeyi aslında ücretsiz ve tamamen e, destek olabilmek, hem destek olurken kendiniz de bir şey öğrenmek için yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Yani bence e, şu devirde çok fazla düşünüp plan yapmak değil, ne gerekiyorsa, neyi e, eksik gördüyseniz direkt deneyip yapmanız lazım hızlı bir şekilde.
Evet.
Ee, sonrasında onu nasıl e, başka şeylere dönüştürebileceği veya e, bir işe dönüştürebileceğini bence sonradan o biraz daha e, şekillenebilir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şu an bence en önemlisi e, hız ve e, bir de şeyi çok iyi görüyorum. Yani işbirliği muhteşem şu an. E, gerçekten farklı, özellikle, özellikle üç D yazıcılar tarafında mesela e, çok güzel bir işbirliği yapılıyor.
Evet. Hı hı.
E, tıbbi cihazlar, özellikle mekanik ventilasyon cihazları üretebilmek için veya aparatları.
Hı hı.
Yani o yüzden işbirliği şu an muhteşem düzeyde ve bu güzel enerji bence çok güzel şeyler çıkarabilir şu an.
Süper. Ya valla ben de en e, umutlu olduğum yanlardan biri o. Hani normalde birbiriyle çok konuşmayan ya da birbiriyle iş yapmak istemeyen insanlar bile e, şu anda bir işbirliği için bakınıyorlar. Hani inşallah e, bunlar bütün olaylar bittikten sonra <laughs> tekrardan eski halimize dönmeyiz.
Hı hı.
Yani mesela en basitinden e, Trabzonspor Fenerbahçe'nin tweetini R T L'de geçen şey. E, iki bizim işte Fenerbahçe'nin basketbolcularından iki tanesinde koronavirüs tespit edilmiş.
Ya işte bu şeyi de gösteriyor biraz aslında.
Geçmiş olsun dileriz diye tweet attılar. Aynen.
Yani aslında sağlık çok büyük bir öneme sahip ama e, bunu kaybetmediğimiz ve önemine varmadığımız sürece her şey üstüne diye düşünebiliyoruz.
Evet. Aynen öyle. Kesin.
Ve baktığınızda ülkeler de sağlık alanına bazıları iyi e, yatırım yaparken, önem verirken bazıları çok da e, sallamıyor sağlık tarafına. Çünkü işleyen bir düzen var.
Aha.
Yani bir şekilde kronik hastalıklar var. İnsanlar e, bir şekilde doktora ulaşıyor, hastaneye ulaşıyor, bir tedaviler alıyor. Ama burada gördük ki bu salgınla birlikte aslında sa- sağlık çok önemli, çok hayati.
Kesinlikle.
Ee, ve aslında bizim ülkemizde de biraz bu konuda bir yanlışlık var. Yani özellikle savunma sistemleri veya başka sektörler çok fazla önemsenirken sağlık biraz daha arka plana atılıyor. Özellikle biyoteknoloji tarafı da dahil. Ama e, görüyorsunuz ki sağlık sisteminiz güçlü olmadığı sürece e, ne kadar diğer sektörleriniz iyi olursa olsun e, hiçbir anlam ifade etmiyor. E, Silikon Vadisi'nin örneğinde görüyorsunuz yani teknolojide muhteşem bir yer ama e, şu an hiçbir anlamı yok onun.
Aha. Değil mi?
E,
Hiç, hiç üretim yok.
Evet.
Çok nadir. Abi çok teşekkür ederim. Ee, en son şeyle kapatalım istersen.
Evet.
Hani bu korona çek odağında sen işte insanlardan nasıl bir destek görmek istersin ya da bir fayda ne olabilir karşılıklı olarak?
<laughs>
Öyle bir çağrıyla bitirelim istersen.
Ya şöyle, ya destek vermek isteyenler olursa bizim web sayfamız yeşil science nokta com'da Products'tan oradan Corona Check'e veya Corona Check A R'a inceleyebilirler.
Aha.
Ee, inceleyip deneyip bize hata bildirebilirler veya e, gördükleri hatanın çözümünü biliyorlarsa bize çözümüyle birlikte yardımcı olmak isterlerse açığız. Yani Corona Check bizim tamamen ücretsiz olarak sunduğumuz bir şey.
Süper.
Hiçbir e, çıkar şeyimiz yok.
Aha.
Hatta open source bile açmayı bile düşünüyoruz nasıl yapsak, nasıl etsek.
Süper. Hı hı.
Ee, onun dışında e, korona ile ilgili içerik e, yayınlamak isterlerse veya e, o sayfaya e, koyabileceğimiz infografikler olur veya farklı in-, interaksiyon yaratabileceğimiz şeyler olur. Yani o sayfayı biraz daha insanların koronavirüs hakkında bil-, bilinçlenmesi, e, Daha doğru ve bilimsel bilgiye edinebilmesi için kullanmayı hedefliyoruz. O yüzden her türlü içerik, katkı veya öneriye açığız.
Süper.
İletişime geçmek isteyenler nereden geçebilir?
Aynen.
Gerek benim sosyal medya hesaplarımdan geçebilir, Doktor Yusuf Yeşil veya Yeşil Science'ın sosyal hesaplarından, sosyal medya hesaplarından veya contact at yeşil science nokta com'dan iletişime geçebilir bizlerle.
Ee, ben bu tüm bilgileri zaten podcast'in altına yazacağım az sonra.
Ha, süper.
Oradan da erişebilirsiniz rahatlıkla.
Çok iyi, süper.
Ee, çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim asıl.
Ee, hem hızlı bir şekilde konuk olduğun için hem bu değerli bilgileri ve yeni geliştirdiğiniz ürünü anlattığın için.
<laughs> Valla çok, çok güzel bir sohbet oldu. Evet.
Ben de aynı fikirdeyim.
Çok samimi ve doğal bir sohbet oldu.
Ee, inşallah bu, aynen öyle. İnşallah bu kötü, olumsuz günleri de işte girişimcilerin ve diğer insanların da destekleriyle ve katkılarıyla hızlı bir şekilde aşıp normal hayatımıza dönmeyi umuyoruz.
Evet. Evet, buradan tüm meslektaşlarıma ve diğer sağlık çalışanlara da kolaylıklar diliyorum.
En zor durum sizin inşallah.
Evet, inşallah güzel bir şekilde atlatırız bu süreci.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Teşekkürler Enis. Kendine iyi bak.
Sağ olun.
Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.